Yalnızlık bir ölüm, sensizlik bana her gün zulüm. Terk etmedi sevdan, asılı kalbimde hüzün. Sürgün sevdan, sürgün sevdan. Aşk beni vuruyor, kalp seni soruyor. Şehrin sokaklarında hep seni arıyor. Aşk beni vuruyor, kalp seni soruyor. Şehrin sokaklarında ismin yazıyor. Sürgün sevdan, sürgün sevdan. Yaradan biliyor, yaradan duyuyor, kalbimin sahibine inan.